Alanya Anamur Yolu D dört yüz karayolunda geçtiğimiz haftalarda meydana gelen göçüğün onarım çalışmaları çerçevesinde kontrollü patlama gerçekleştirildi. Geçtiğimiz haftalarda meydana gelen heyelan sebebiyle Alanya Anamur D dört yüz karayolunda göçük meydana geldi. Ara ara faaliyet gösterilen çalışmalar tam olarak sabah sekiz itibariyle Karayolları Genel Müdürlüğü koordinesinde başladı. Trabzon'dan gelen Rak isimli delgi makinesi kaya üzerinde delikler açtı. Yaklaşık yirmi adet açılan deliklerin içerisine ekiplerce patlayıcı yerleştirilmesinin ardından kontrollü bir şekilde patlatma yapıldı. Çalışmalar sonucunda meydana gelebilecek tehlikeler ve insan güvenliği açısından Antalya-Mersin D dört yüz karayolu tahmini üç gün kapalı olması bekleniyor.
Ben tır şoförüyüm. Şu anda Anamur'a gidecektim. Maalesef yolun kapalı olmasından dolayı herhalde bir iki üç gün burada kalacağız gibi geliyor bana.
Nereden geliyorsun abi?
Ben Denizli'den geliyorum.
Ee, aracında ne yüklü, ne kadar mal yüklü?
Aracımda yirmi yedi ton demir var. Sera demiri. Anamur'a götürüyorum. Yol açarsa gideriz inşallah.